Diş fırçası geldi abi önümüze.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Haydi bakalım, diş fırçası ve mafya botu. Evet, gelirler bunlar. Aha bak geldiler.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Lucian Braum hep güçlüydü ya. Hep güçlüydü bence ama Invade bak burada bekliyorlar bunlar. Yo, pratik zeka çalışmadı. İyice derine girmişler. Daha derine girme.
Minyonlar harekete geçti.
Muhtemelen şu an ya şuradalar ya şuradalar. Burada olduklarını düşünmüyorum. Q ile çeklemek istemiyorum. Oradalarmış. Ne yapıyorsun kanka? Okey ki. E başladı çocuk. Braum olan takım nasıl invade'i kaybetmeyi başardınız ya? Lucian'ınız var, Braum'unuz, Sylas'ınız var. İmkansız yani bu.
İlk kan döküldü.
Hemen sıçtılar, bir telafi ettiler. İnce bir loç. Bir loç daha. Level 2 falan olsaydık. Bizimkiler de bir garip. W daha çok vurmamı sağlayabilir. Ben level 2 W açacağım. Pantheon ikram etti biraz, evet. Benim ne açtığımı bilmiyor. Olabildiğince W atmamaya çalışacağım. Durumu çakmasınlar. Şeyin hiçbir şeyi yok. Yani bir 3 olalım. Olamadık. XP'miz çalındı çünkü. Bence lane bizim için iyi gidiyor ha. At deşe, at deşe. At deşe. Atmıyor. Çocuk da sakin oynuyor. Herkes ne yapmak istediğini biliyor şu an oyunda.
Wave'i pushlarız.
Bir rakibi katledildi.
Sizi keseriz baba.
2'de 2.
Hadi geçmiş olsun. Pantheon güzel gank. Doğru zamanda doğru yerde. Artı respect. Güzel oynadı Pantheon. Base atalım. Hoş geldiniz. Elomuz zümrüt falan olduk az önce. 400 galiba, zümrüt 4. Güzel olur. Ama can biçen de seviyorum. Mesela şunları çok daha fazla yaparız can biçen alırsak. Çünkü mana dayanmıyor bu komboya.
Takımından biri katledildi.
Şimdi ne yapıyorsun oğlum? Yerinde dur, oyna düzgünce oyunu. Yapma bak, gözlerin öyle kalacak ondan sonra Lucian. Efekan. Tamam. Kane canlı diyor. Diş fırçası dikkat edelim diyor. Ben buraya atabilirim kanka. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlarda mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Tribuş'a yürüyemem.
Bir rakip katledildi.
Ama yani
Takımından biri katledildi.
E'ni mi kullanamadın? Ne yaptın acaba da öldün? Orada ölecek bir şey yoktu dostum. Büyük gitti ya. Adamı script dodge'a attık. Script dodge'a. Bekleyeceğiz. Çok bir şey çıkartamıyorum maalesef. Olmaz o iş. Olmaz o iş, arındırı var. Olmaz o iş, arındırı var. Olmaz o iş.
Adro LoL yayıncı Türkçesi oğlum. Kanka <laughs> böyle şeyler yapacaksan ölmemi niye bekliyorsun ya? Flash'ı da gitti, şimdi o da ölecek.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Abi çok garip kararlar.
Rakip seriye bağladı.
Çok garip kararlar yani. Burada biri var. Pantheon'a gidebilir, bize gelebilir. At eyi şunu hemen işte. At dövelim. Gerçekten verdiğiniz kararlara hayranım. Şen Bey. Yani 40 takla atıyoruz buramdan Q yemeyelim diye. 4 bot.
Takımından biri katledildi.
Biz buna bir şey yapamayız.
Seriye bağladı.
Ward atacağız. Base atacağız. Bunu keserim aslında var ya, güzel oynatırsa.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Oğlum çok iyi oynadık lan buraya.
2'de 2.
Çok iyi oynadık buraya bu arada. Büyü çaldı benden. Buranın hakkı bu değildi sanki. Base. Şimdi ne olması lazım bu oyun daha güzel olması için? Bizim bunları almamız lazım. Next Drake'i almamız lazım. Bir tur daha karşı botu kesmemiz lazım. 2v2 kayıpsız.
Seriye bağladı.
Mesela. Bana bir şekil deneyebilir. Yemeyeceğim o şeklini. Kayn bana gelecek. Kayn bot side muhtemelen. Map'te görünmüyor. Buraya multi falan basarsa bilin ki Kayn değil. Aa, taptaymış Kayn. Ben görememiştim. Tam ulti falan attıysa o an.
Tutsaydı kesermişim he. Milyonlar.
Buraya kadar.
Fazla kaldık ama daha iyi oynanırdı. Fazla kaldık evet. Gaza geldik çok iyi oynuyoruz diye yine keseriz dedik. Yine keserdik bence. Cidden yine keserdik. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse Insta'dan Adro'ya giti takip edin. Bari de öyle arada
Buraya kadar.
yerleştirmemizi yapalım.
Takımından biri katledildi.
Darkin Kane. En sevmediğim. Bunun önceki maç efsane comeback oldu. Maçı kazandık. Bu ne kasıyor? İkinci oda Navori kasıyor. Birden ebedi dönüp item'da farklılık yapıp hasarda bunun önüne geçme işi mantıklı gibi. Direkt gitmiyor değil mi? Çekebilir. Bunun arındırı var. Bu böyle yürümez. Görmediği çalıya. Arındıra güveniyor. Ultim gelsin. O çok da dürtülmenize gerek yok. Kayn bunu çalar. Çok kötü yerdesin ya.
Kule barikatları
Oğlum sen niye böyle oynuyorsun kanka? Gidiyordu ne?
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip mükemmel oldu. Bir rakibi katlettin.
Ah, bunu keserim gibi geliyor ya. Güç zehirlenmesi mi acaba?
Değilmiş. Baya baya kesermişiz. Bu benim hakkım. 300 gold. Onu bir alayım. Şuradan Kane'e, şuradan Kane'e. Oralara bakıyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam. Base'e basıyoruz. Güzel. Yoksa Adro'ya gite takip mi geliyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geliyor. Gelmez olur mu? Hadi bakalım.
Bir rakip katledildi.
Bir wave daha. Buraya mı geldi?
Bir rakip katledildi.
Dayı o tüyleri sen çekemiyorsun.
Bir rakibi katlettin.
O benim özelliğim. Maalesef. Hani atarsın ama çekemezsin. Oh. Oh. Oh.
Seriye bağlı.
Ha git ya. <laughs> Git kanka git ya.
Buraya kadar.
Oh. 2 saniye bakmıyorduk, ölecektik. Bu çocuk 9 level kalmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunun Braum hep arkasında olacak.
Kulen yerle bir oldu.
Bot play'ler muhtemelen. İyi de oynuyorlar bu arada. Ellerine sağlık ikisinde.
Seriye bağladı.
Yani bunu unutmamak lazım. Lucian'la çok 1v1 denemeyeceğiz. Hep arkadaşı gelmiş olacak çünkü. Tamam bak bakıyorum diyor.
Bir rakibi katletti. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Okey.
3'te 3.
Güzeldi burası. Kuleyi alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şurayı da alıp base. O yokmuş. Ready de yok. Gidebilirsin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Orayı bize kazandıran şey şuradaki Braum Q dodge'uydu. Şunu yesem ölüyordum. Ama çok belliydi. Q atmaya geliyordu buradan zaten. Böyle yerlerde bir şeyler denemek lazım oluyor. Güzeldi. Burası hoşuma gitti benim. Bir de Lucian Q'ma flash attı.
Takımından biri katledildi.
Tüylerin gideceği yere. O da okeydi baya. Deneyemez artık. Direkt alacağız. Bunlar çok karanlık. Şurada pusmak daha mantıklı bir süre. Tamam, alamazlar. Şunu ben alayım. Aldık. Ben smite'ım, problem olmayacak. Çaldırmayacağız. Güzel.
Aman vermiyor. Bir rakip katledildi.
Oş. Of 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 of.
Aman vermiyor.
Çok güzel bir Xayah şu. Gerçekten iyiydi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir tık tryhard yayın. Gameplay'in hayvanlıktan belli oluyordur belki. Ne oluyor? Niye böyle bu?
Durdurulamıyor. 2'de 2. Bir rakip katledildi.
<laughs> Çivilisi var. Yoksa vururdum buna da.
Buraya kadar.
Öleceğim diye vurdum.
Seriye bağladı.
Of, çok tilt oldular ya. Çok tilt oldular ya. Of. Güzeldi. Baron'u alıp bitirmek lazım aslında. Saçma sapan şeyler denemesinler de ben yokken. Burayı verirler dümdüz. Shen yaşasa yeter bizim için. İki tur ping atalım.
Takımından biri katledildi.
Tamam, şimdi bana getirsinler. Taradık burayı. Gel gel, burada burada. Güzel ama. Oo. Bir wave daha alalım. Çok.
Durdurulamıyor. Bir rakibi katledildi. 2'de 2.
Tamam. Kuleye gidelim, bot kuleye.
Bir rakip katledildi.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Veletler çok sinir bozucu oldu ya. Burayı da açalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Of. Bence şu böyle ölsün, pasif sıkıntılı.
Bir rakibi katledildi.
Tamam. Çıkış çıkış. Reset.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir para harcayıp gelelim. Red'i var bunun. Flash'ım yok şu an. Maalesef. Hemen base. Şimdi flash'ım dönsün. Penta atabilirim. Çıksın çocuk da.
Aman vermiyor.
Tamam, bitti ya oyun. Burada bitti. Çok güzel maçtı biliyor musunuz? Ben maçı ana kanala atmak istiyorum ya. Atılır mı sizce ana kanala? Ne diyorsunuz? Tertemiz oynadık ya.
Ne diyorsunuz? Değil mi? Mükemmel oynadık bence bu oyun. Nereye atıyor? Kapı atmış kanka, dalga mı geçiyorsunuz? Oyun bitiyor.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Dur dur şunları keseyim de öyle gitsin.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Kaçma, gel gel. Gel. Gel gel. Lucian şurada. Base. Cici.